Cumhuriyet Halk Partisi'nde kafalar karışık, karışıktan da öte allak bullak. Tüm samimiyetimle söylüyorum, bütün alkolleri karıştırıp böyle bir şişe çekse bile bir insanın kafası bu kadar karışmaz. Neden mi diyeceksiniz? Önlerine gelenlere küfrediyorlar şu anki mevcut yönetim. Herkese küfrediyorlar. Gürsel Tekin gibi CHP'nin temel taşına bile küfrediyorlar. Diyorlar partimizi siz harcadınız. Peki şu soruyu soralım. Hırsızlığı yapan kim? CHP'li. Hırsızı gören kim? CHP'li. Payını alan kim? CHP'li. Hiç payı alamayıp da şikayet eden kim? CHP'li. Suç duyurusunda bulunan kim? CHP'li. Bunlara hırsız deyip savcılıkların kapısına koşan kim? CHP'li. Gözaltına alınan CHP'li. Sevinerek izleyen CHP'li. Protesto eden CHP'li ve herkese, önünü gelen herkese küfür eden yine mevcut CHP yönetimi. Ya bu arkadaş hiç mi hırsızın suçu yok? Bir aynaya bakın ya.